Aa!
Ne oldu?
Ya biz öteki poşeti unuttuk orada ya. Ey ya Rabbim ya. Neyse bunları eve bırakalım da ondan sonra ben gidip alırım.
Tamam.
Şş, hayatım. O şu ateşin halası değil mi ya?
Ta kendisi, ne yapacağız şimdi?
Aa. Aa, Yasemin'in annesiyle babası değil mi onlar?
Bize bakıyor. Hatırladı galiba.
Hatırladı.
Gel gel şu arka sokaktan gidelim gel.
Merhaba. Aa. Nereye gittiler öyle? Tanımadılar mı acaba? Unutmuştur tabii insanlar yani o kadar zaman arayıp sormayınca. Ah Şuayb Bey.
Aha Gülriz Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Gülriz Hanım. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim iyiyim, teşekkürler. Ee,
Biraz telaşlı gibisiniz böyle.
e, aslında ben de tam sizin eve gidiyordum. Yasemin'in annesiyle babası gelmiş. Az önce gördüm ama beni tanımadılar mı? Ne oldu böyle kaçar gibi gittiler.
Nasıl ya? Onlar bizim dükkanda yemek yiyor şimdi.
Nasıl? Yemek mi yiyorlar?
Siz daha önce karşılaştınız mı onlarla?
E, tanıştık tabii. Hatırlamadınız mı? Bir gece sizin evde tanışmıştık, hep beraberdik.
Bu da aileyi tanıyorsa sırrı da biliyor. Kim biliyor bunu başka ya?
Şuayb Bey.
Ha Gülriz Hanım.
İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Nereye böyle telaş? Buyurun gidelim biz.
Gidelim.
Bundan sonrasını ne yapacağız?
Yalıya mı götürsek acaba?
Orası hiç olmaz. Yalanımız ortaya çıkmasa bile senin baban benim babama kalp krizi geçirtir sözleriyle. Ve benim babama bir şey olursa kendimi asla affetmem. Seni hiç affetmem.
Allah Allah Yasemin. Benim ne suçum var şimdi?
Bütün suç senin be.
Niyeymiş?
Senin başının altından çıkıyor bunlar.
Sen de her yoldan geçen adamın evlilik teklifini kabul etmeseydin o zaman.
Sen de her yolda gördüğünü evlenme teklif etme o zaman.
Ha, Yasemin'in annesiyle babası da buradalar değil mi?
Hala. Hala. Yüzükler.
Teşekkür ederim Şuayb Bey.
Bıktım bu yüzüklerden. Bak.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun.
Hala.
Aa,
Halacığım.
hayırdır, ne yapıyorsunuz?
Hiç. Muhabbet ediyorduk. Sen niye geldin?
Niye mi geldim? Ya Yasemin annesi babası gelmiş. Bir selam vereyim dedim insanlara. Ayıp değil mi buraya kadar gelmişler? Ya ayrıca sen niye haber vermiyorsun bana Ateş?
Unuttum hala. Kusura bakma.
Hadi bu hayırsız unuttu Yasemin, sen niye arayıp haber vermiyorsun? Ayıp değil mi ya?
Çok haklısınız. O kadar haklısınız ki halacığım. Ama hastane falan filan derken unuttuk.
Aa, nasıl oldular peki? İyiler mi? Ya keşke söyleseydiniz, bizim tanıdık doktorlara götürseydik.
İyiler iyiler. <laughs> İyiler halacığım. Zaten kontrole gelmişler. Hallettik biz, sağ ol.
Aa, çok yoruldular. Şimdi yukarıda uyuyorlar böyle bayağı.
Yasemin ben bir su alacaktım ama.
Ha? Ha işte.
Hop, abim be! Allah kuvvetlisin ha! <laughs>
Tabii tabii. Mutfak şurası.
Buyurun siz, buyurun, buyurun.
Ha. Alayım ben o zaman.
Hı?
Halacığım, şimdi ev biraz kalabalık. Biz insanları rahatsız etmesek de acaba dışarıda mı konuşsak?
Bahçeye çıkalım. Evet hadi biz bahçeye çıkalım. Bahçede konuşalım.
Hadi, hadi.
Hadi. Canım.
Hava da güzel. Gel dışarıda oturalım.
Sizlik bir şey yok. Ben her gün burada biraz dans çalışırım böyle. Hoppa. Huu. Beni gece kokki.
Maşallah.
Ne oldu şimdi ya? Hani onlar onu tanıyordu. Yok bu iş öyle olmayacak.
Ay kimdi o kadın?
Aa, o mu? Akraba. Şey, yani Perihan ablaların uzaktan akraba. Galiba öyle babasının, halasının, oğlunun, kızının, kadının dadısı.
Hı. Neyse. Ee, Ateş'cim bize müsaade eder misin? Yasemin'le ben baş başa bir şey konuşmak istiyorum.
Yasemin'le yalnız kalacağım.
Hı hı.
Tabii, tabii halacığım. Siz kız kıza takılın. Görüşürüz karıcığım.
Görüşürüz.
Ee, Yasemin ben nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... şu Ateş'le Ayşe'nin fotoğrafını biliyorum, ondan haberim var.
Ne? Nasıl?
Abim bu sabah hard disk kaybolunca ortalığı ayağa kaldırdı. Onu Ateş'in aldığını düşünüyor. Yani sanırım Ayşe'nin ikisinin fotoğrafı var içinde ve Ateş'i bununla tehdit etmiş eve döndürmek için.
Evet.
Ama sana sormak istediğim bu değildi. Ateş'e sordum. Ee, babam aslında yanlış anladı. O öyle bir şey değildi. Sonrasında da bize tehdit malzemesi olarak kullandı bunu. Yasemin'in de haberi var bundan dedi. Yani ben bilmiyorum. Fotoğrafı hiç görmedim. Yani sen gördün mü görmedin mi, bu doğru mu değil mi? O yüzden sana sormak istiyorum bunu. Ki bunu yapan benim oğlum da ol- olsa, yeğenim de olsa benim için fark etmez. Yani ben bir kadının mağdur olmasına asla izin vermem.
Ateş doğru söylemiş. Ee, şimdi o, o öyle bir şey değil. Gerçek değil bir kere.
Hmm.
Yani o öpücük bile değil. Siz görmediniz değil mi fotoğrafı?
Görmedim.
Görmediniz. Şöyle hani bazen böyle olur ya bir yerde hani böyle birine anlatırken bir şey böyle bir şöyle bir ağız ağza gelirsin. Böyle ağız ağza gelirsin buradan hani açı.
Hmm.
Açı bazen yanlış denk gelir. Böyle öpüşüyormuş gibi çıkar. Tam olarak böyle bir şey. Photoshop gibi ya.
Hmm. Ya zaten biliyordum hani çok ihtimal vermemiştim ama olsun, şimdi senden duymak iyi geldi bana. Yani içimdeki şüphelerden kurtardın beni Yasemin. Teşekkür ederim.
Ne demek ya? <laughs> Vallahi aileyiz biz.
Öyleyiz tabii. Öyleyiz. Aa, bu arada annenleri mutlaka yemeğe almak istiyorum. Çok ayıp oldu insanlara. Ne zaman gelecekler?
Yarın.
Yarın mı? E, o zaman bu akşam bekliyorum mutlaka. Bu akşam gelsinler yemeğe.
Olmaz bu akşam.
Neden olmaz?
Ya çok naziksiniz. Ne kadar kibar bir hanımefendisiniz. Vallahi billahi. De yani şimdi vakit yok. Bir sonraki gelişlerinde artık vakitlice bir araya geliriz. Yemek yeriz.
Ama olmaz. Ayıp yani insanlara.
Ya şimdi biliyorsunuz babamın rahatsızlığını. Benim yoruluyor, çabuk yoruluyor falan. O yüzden ben şimdi öyle bir şey demeyeyim, dinlensin diyorum.
İyi tamam yani. Vallahi hasta olduğu için ısrar etmiyorum. Ama mutlaka çaya bekliyorum o zaman. Çaya gelsinler hiç olmazsa.
Onu sizin için soracağım.
Tamam. Bak senden haber bekliyorum o zaman. Tamam.
Tabii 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 merak etmeyin.
Hı. Hı.
Ya gerçek aşksan?